Dikkat edin iktidar sahipleri, gücünüze kuvvetinize aldanmayın. Diktatörler, devlet yöneticileri ve onun vezirleri, bakanları, müsteşarları ve onları destekleyen zenginler, kapitalistler, büyük tüccarlar, büyük sanayi erbabı, parayı elinde tutanlar kafa kafaya verip bu Müslümanları nasıl sosyal hayattan def ederiz? Bu iktidar daima bizim elimizde kalır. Kafa kafaya verip güç birliği yapmışlar. Allah da bunlara doğru yolu göstermek için Hazreti Musa'yı gönderiyor. Olayı zamanımıza taşıdık. Hazreti Muhammed bir dinle geliyor. Bugün bir sürü diktatörler var. Devlet başı oturmuşlar. Bunların bir kısmı demokrasi diyor. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. En büyük palavra. Demokrasiyle idare edilen ülkelere bakın, hiç zaman, hiçbir zaman milletin dediği olmaz. Ancak böyle paranın dediği olur. Para kimin elindeyse medya onlarındır. Propaganda onlarındır. Televizyonlar, basın, yayın, gazeteler onlarındır. Para kimin elinde? Fuhşun elindedir. Fuhuş sektörü para kazanıyor. Uyuşturucu sektöründedir para. Pis para bunlar, kirli para. Alkol sektöründe kirli para. Faizde kirli para. Ülkenin bütün kanını bunlar sömürür. Yöneticileri kendi adamlarından seçtirir. Hayata istedikleri gibi müdahale ederler. Size de parlak laflarla insan hakları, hukukun üstünlüğü, hakimiyet, milletin iradesi, demokrasi vesaire vesaire palavralarını sürdürürler. Unutmayın, Allah'ın peygamberi Allah'ın diniyle size geldi ve size peygamber olduğunu da açık seçik kanıtladı, ispatladı. Sizi Allah'a kulluk kurtarır.